Herkese merhaba. Bu videomuzda bir kağıdı katlayarak sonsuza kadar dönen bir şekil elde edeceğiz. Bu şeklimizin adı flexagon. Bu etkinlik için gerekli malzemelerimiz A dört kağıt, cetvel, makas, keçeli kalem. Tüm malzemelerimiz hazırsa hemen başlayalım. Öncelikle A dört kağıdımızı kısa kenarları üst üste gelecek şekilde ikiye katlıyoruz. Ardından sanki bir uçak yapar gibi üçgensel bölgeler elde ediyoruz. Artan kısmı kağıdı ters çevirerek katlıyoruz. Katladığımız yerde oluşan kat izini bir kurşun kalem yardımıyla belirginleştiriyoruz. Ardından makasımızla o kısmı kesiyoruz. Kesim işlemini yaptıktan sonra elimizde kalan büyük parçayı uzun kenarları üst üste gelecek şekilde ortadan ikiye katlıyoruz. Katladığımız parçayı açarak şekildeki gibi katlayalım. Aynı işlemi diğer taraf için de tekrar edelim. Kısa kenarlar üst üste gelecek şekilde kağıdımızı ortadan ikiye doğru katlıyoruz. Oluşturduğumuz kat izinden yararlanarak kısa kenarları orta kısımda buluşturuyoruz. Şekildeki gibi kağıdımızın yarısını dört eşit parçaya ayıracak şekilde katlıyoruz. Aynı işlemi diğer tarafa da uyguluyoruz. Kağıdımız toplam sekiz eşit parçaya ayrılacak şekilde katlanmış halde oluyor. Kat izlerimizi belirginleştirmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki adımımızı daha kolay gerçekleştirmek için oluşturduğumuz kat izlerini kurşun kalem yardımıyla işaretliyoruz. Şekildeki gibi bir görüntü ortaya çıkacaktır. Gösterilen noktaları bir cetvel yardımıyla birleştirerek doğru parçaları elde ediyoruz. Az önce oluşturduğumuz doğru parçasına paralel olacak şekilde bir tane daha doğru parçası çiziyoruz. Oluşturduğumuz paralel doğru parçalarının uç noktaları arasındaki uzaklığın ikişer birimlik mesafe olduğuna dikkat ettiniz mi? Diğer taraftan da aynı şekilde çizdiğimizde şekildeki gibi bir görüntü ortaya çıkacaktır. Kurşun kalemle çizdiğimiz doğru parçalarını bir cetvel yardımıyla kat izi oluşturuyoruz.
Cetvel yardımıyla oluşturduğumuz kat izlerini belirginleştirmeyi unutmuyoruz. Belirginleştirdiğimiz kat izlerimizle şekildeki gibi bir görüntü elde edeceksiniz. Dikdörtgen şeklindeki kağıdımızı şekildeki gibi üçgen şekline getiriyoruz. Ardından videoyu takip ederek üçgen şeklimizi sabitliyoruz. Elde ettiğimiz üçgen şeklinin kenarlarına bağlı olan karesel bölgeleri şekildeki gibi katlıyoruz. üç tane karesel bölgeye aynı işlemi gerçekleştirdikten sonra üç tane altıgen şekli elde ediyoruz. Altıgenin dışarıda olan köşelerini şekildeki gibi birleştiriyoruz. Şeklimiz hazır. Ancak döndürürken kat izlerimizi belirginleştirdiğimizden emin oluyoruz. Artık sonsuza kadar dönen şekliniz hazır. Dilediğiniz şekilde boyayarak flexagonunuza farklı bir görüntü kazandırabilirsiniz. Ben yeğenim için sevdiği çizgi film kahramanlarından oluşan Evde Kal temalı bir flexagon tasarladım. Buradan herkese meydan okuyorum ve herkesi kendi flexagonunu tasarlamaya davet ediyorum. Flexagon Challenge başlasın.